Ee, niçin Kur'an Arapça indi? Bak birinci sebebi bir.
Kur'an'ın Arapça inmesini sormuyoruz zaten.
Bak eğer, bak eğer, eğer bir dil olacaksa, cennetin dili olacaksa, olacaksa o Arapça olur. Çünkü bütün dillere kelime var, hiçbir dilden kelime almaz.
Cennet de zaten Arapçadır.
Niye? Yok.
Evet.
Sağlam, sağ, hadise sağlam değil abi.
Sahih hadiste vardır.
Yok, sahih hadis değil abi. Ben okumuşum.
Nasıl?
Yok, ben okumuşum bunları kardeşim. Ben hepsini okudum. Cennet ehlinin dili Arapçadır, sahih değil. Hep zayıf ve uydurmadır abi. Bana olayı anlat arkadaş. Hani çıkarma ha. Ben internetten yirmi dokuz yıldır solda da İslamiyet nokta com bilmem ne, dinimiz İslam nokta com bana bana iş yapma.
Yok yok, normal Buhari Müslim'de sahih hadiste geçiyor Arapça olduğu.
Yok yok. Yok, sahih hadis, sahih hadis değil bunlar abi.
Nasıl değil ya?
Değil, ben okumuşum bunları. Bir araştır.
E biz de okumuşuz.
Abi selam, tartışmaya gelmeyelim. Ee, sağlam bir hadis yok. Bütün diller Allah'ın ayetidir. İstediğin dil konuş.
Ha.
Ve illa bir dil olacaksa o Arapça olur. Çünkü bütün dillere kelime verir, hiçbir dilde kelime almaz.
Nasılsınız? Ee, iyi misiniz Imam Bey?
Köklü bir dildir yani. O yüzden de o hadisler zayıf ve uydurmadır, sahih değildir abi. Yani kesin bile senin gibi Türkçe'de konuşsan da Allah'ın bir ayetidir. Çünkü Maide suresinde bile bütün e, şey, Hucurat suresinde bile bütün diller, renkler Allah'ın ayetidir. Hangi dil konuşsan konuş. İlla bir dil konuşulacaksa o Arapça olur. Ama o da değil, o da zayıf ve uydurmadır yani. O kadar bunlara girmeyelim. Sizi ilgilendirmiyor yani. Ha biz de Arabız. on iki milyon üç bin kelimesi var Arapça. Hazreti Muhammed Aleyhisselam dışında hiçbir Arap, hiçbir insan Arapçayı da dört dörtlük bilmiyor. Sen şu anda sekiz milyara getir, Arapça tam bilen bir adam yok. Hazreti Muhammed hariç. Bunu bütün lügat alimleri de söylüyorlar ha. Çünkü Arapça bitmez. Bitmeyen bir dildir yani. yani. Köklü bir dildir. Yani böyle üç yıl Ezher'de, dört yıl Ezher'de okumakla Arapça o Arapça değil yani. Sen söyleyeyim. O daha okyanusa bir damla bile değildir. İmam-ı Şafii diyor, diyor Arapçayı ne kadar çok bilseydim Kur'an'ı daha güzel anlayacaktım. Ben yanlış yaptım. Ömrümün üçte ikisini ilme, üçte birini Arapçaya verdim. Diyor keşke ömrümün üçte ikisini Arapça, üçte birini ilme versem daha güzel anlardım. Bugün bütün diller Arapçadan besleniyor. Bak bunu sana söyleyeyim. Eğer inayin bir dil olacaksa o Arapça olur. O Allah yaratmıştır. Ben yaratmamışım. Zenginliktir o. Zenginliktir. Tabi Arapça tek Arapların dili değil, değil ha. İnsanların dilidir ha. Çünkü hepsi renktir, dildir. Kürtçe de Allah'ındır, Arapça da Allah'ındır. Allah öyle yapmış. He, her şey aynı olsaydı önemi kalmayacaktı. on iki bin üç bin kelimesi var. Zengin bir dildir yani. Bu şekilde yani şey yapmayalım yani. O dil önemi değil o kadar. Hangi dilde konuşsa konuşsun Allah için fark etmiyor yani. Çünkü hepsi Allah'ın ayetidir. Kürtçe de Allah'ındır, Türkçe de, Farsça da. Ama Farsça değil. Çünkü Farsça Arapçadan besleniyor. İbranice Arapçadan besleniyor. Nasıl cennetin dili ol olacak? Ak akla da uymuyor yani. Bilime de uymuyor. Ya inan bir dil olursa o Arapça olur, o da sahip de uydurmadır. Ama sahih değil yani. Yani Yunanca'da konuşan cennete Allah için bir sıkıntı yok. Hepsi Allah'ın ayetidir. Çünkü Hazreti Adem'e bütün kulli esma öğretilmiş. Kulli esma diyor Bakara. Kulli esma. Bütün isimler, bütün diller öğretilmiş. Teşekkür ederim.